Kışında kar kışında oldu. Koronavirüsle birlikte burası diğer kamu kurumlarına hesirilen bu domatesler Avrupa'nın bir çöp toplama araçları ateşe verilen. Yahya öğretmen çok sevdiğim mesleğin 40. yılını kut. Yürüyeceğim değil mi? Bir tane daha alacağım abi. Şöyle. Vaka sayılarının artış gösterdiği Diyarbakır'da olmadı abi. <laughs> Mevsim değişikliği nedeniyle grip ve virüsün hayatımızı şekillendirdiği alışkanlıklardan biri de Made in Diyarbakır yazılan bu alyanslar. Bu düğünde sadece gelin ve damat oynuyor. Tüm Türkiye. Şöyle bir Çüngüş ilçesinin